Tr724 YouTube kanalındasınız. Veysel Ayhan'ın kaleme aldığı Hayali ve Subjektif Kurgusal Hesaplaşmalar serisinin ikinci yazısı olan Çoğaltma Tutkusunu dinliyorsunuz. Kent halkına öfke besleme sakın. Çünkü onların ettiklerini bulduklarını görecek denli uzun yaşayacaksın. Cennet 12. Kanto. Yaradanına ilk sırt çevirenin kurduğu ve hırsı yüzünden onca gözyaşı akmasına yol açan senin kentin. Çobanı kurt yaptığı için koyunları kuzuları doğru yoldan saptıran lanetli çiçeği yetiştirip yaymakta. Cennet 9. Kanto. İhtiyar halıcı daha 65 yaşındaydı. Kendince en az 25-30 daha yıl yaşamayı hayal ediyor, hesaplarını ve planlarını ona göre yapıyordu. Düştüğü hali bir türlü kabullenmek istemiyor, 65 yaş bir şey değil ki, kendini bir rüyadaymış gibi uyandırmaya çalışıyordu ama nafileydi. Şu uyanıklığın onda birini dünyada elde etseydi bu hallere düşmeyecekti. Dönüşsüzlük ve telafisizlik kahrediyordu. Oysa 3-5 dakika izin verseler dünyaya dönecek, her şeyi telafi edecekti. Mavi elbiseli melek, her insana günahlarını telafi imkanı verilir. Kimisi bunları fark etmez bile. O sırada bir perde aralandı. İhtiyar halıcı bir anda kendini yaptığı amellerinin ortasında buldu. Dünyaya dönmüş, zaman geri gelmiş, dünyada yaşadığı bir sahnenin içine düşmüştü. Kendine dokunabiliyordu, yakından bakabiliyordu. Melek işaret etti. Bak, görüyor musun? Senden defalarca fakir öğrenciler için burs istiyorlar. Yüzlerce öğrenciye bakacak paran olmasına rağmen onları kovuyorsun. Bu her defasında senin için bir telafi kapısıydı. Bir perde daha açıldı. Bak, seni haftada bir akşam sohbete davet ediyorlar. Yok diyorsun. Çok meşgulmüşsün. Gece de çalışıyormuşsun. Bu reddedilmez bir telafi kapısıydı. Bak, görüyor musun? Mahallendeki yurdun elektrikleri kesik. Oğlun ödemen için rica ediyor, yalvarıyor, reddediyorsun. Oğlun lisede okurken ahlakını, eğitimini ve terbiyesi için müteşekkir olduğun insanların arkasından bir de ağır sözler ediyorsun. Oğlunun teklifi bir telafi kapısıydı. Perde açıldıkça pişmanlık ihtiyar halıcının ruhunu bir mengene gibi sıkıyordu. Bak görüyor musun? Mağaza komşun sana geliyor. Bu ithamların yalan ve iftira olduğunu sana uzun uzun anlatıyor. Hak veriyorsun ama müşterilerini kaybedeceğinden, ihaleleri kaçıracağından korktuğun için hayır, koskoca devlet adamları yalan söylüyor da siz mi doğru söylüyorsunuz? Herkes yanlış da siz mi doğrusunuz? Diye öfkeleniyorsun.
Siyah elbiseli melek, haksız değildin, komşunu hapse attılar. Sonra mağazasını ve servetini hırsız ve haramiler aldı. Ama hepsi onun için altın külçelerine inkılap etmiş sadaka sayıldı. Deftere öyle kaydedildi. Daha dünyadayken cenneti kazandı. Onlara şimdiden sonraki hayatlarında yaptıklarının zarar vermesi zor. Mavi elbiseli melek, İşte o komşuyla arkadaşlığın bir telafi kapısıydı. Ama sen sayıları çok sevdin. Rakamlarla gurur duydun. Hesaplayıp hesaplayıp içini ferahlattın. Alt alta yazıp yazıp inşirah duydun. Sevinçle koltuğuna yayıldın. Hiç kimseye demediğin yurt dışı banka hesaplarını aktardın. İhtiyar halıcı bir an yurt dışına aktardığı paraların akıbetini düşündü. Hepsi çöpe gitmişti. Ailesinin bundan haberi yoktu. İngiltere'deki bahçeli evi de bilen yoktu. Diğer melek, yegane derdin servetini çoğaltmak oldu. Bu tehlikeyi de Kur'an haber vermişti. O çoğaltma yarışı, tutkusu sizleri oyaladı. Ta ki ölüp kabre gelinceye kadar. Tekasür Suresi 1-2. İhtiyar halıcı o an kendisini bu hallere düşüren bankada bırakıp geldiği milyonlarını, sadece kendinin bildiği kiralık kasadaki dövizlerini, tapularını düşündü. Sonra her şeyini, evini barkını, milyonlarını dünyada kaybeden komşusunun talihliliği geldi aklına. Melek konuşuyor, oysa nazarını aşağı dikmiş bakmıyor, eskiye ait amellerini görmek istemiyordu. İlk melek devam etti. Bak, görüyor musun? Oğlunun bir arkadaşı iş yerine geliyor. Oğlunuza avukat tutsam parasını verir misiniz diye soruyor, kovalıyorsun. Arkasından onu ihbar ediyorsun ve bu yaptığını camide ben o teröristlere avukat parası bile vermedim diye gururla anlatıyorsun. Kaçırdığın bir telafi kapısıydı. Telafi imkanlarından birini bile değerlendirebilseydin bu Rabbimizin atasını celbedebilirdi. İhtiyar halıcı tüm amellerin kayıt edilmiş olmasından dehşete düşmüştü. Siyah elbiseli melek, evet düşündüğün gibi durumun tam olarak Kur'an'da, işte herkesin hesap defteri önüne konuldu. Mücrimlerin defterdeki kayıtlardan korktuklarını ve şöyle dediklerini görürsün. Eyvah bize! Bu deftere de ne oluyor? Ne küçük koymuş ne büyük, yazılmadık şey bırakmamış. Böylece yaptıkları her şeyi yanlarında buldular. Şu kesin ki Rabbin kimseye zulmetmez. Kehf Suresi 49. İhtiyar halıcı bu ayetleri sanki ilk defa duyuyordu. Şoktaydı. İlk melek ki daha defterlerin açıldığı gün gelmedi. Bizim vazifemiz ilk sorguyu yapmak ve kazandığınız veya kaybettiğiniz kader denk noktalarını size göstermek.
Duyduğu sözler her yanından gelen çivili birer balyoz gibi onu eziyordu. Kaburgaları daralıyor, altındaki kefen kararıyordu. Kefenin düğüm yerlerinden zifte benzer bir mayi sızıyordu. Endişeyle meleklere döndü. Şimdi bana ne olacak o zaman? Kıldığım namazlar nerede? Yaptığım hayırlar, umreler? Siyah elbiseli melek, amel defterinde elmasların, zümrütlerin, zebercetlerin vardı. Taşıyamadın. Hepsi kömüre kayboldu. Bunun haberi de gelmişti size. Biz onların herhangi bir amel ve hareket yaptılarsa hepsinin önüne geçtik de bunları saçılmış ve hiçbir değeri olmayan zerreler yaptık. Furkan Suresi 23. Gördüğün adam yeryüzünde kurumlunun tekiydi. Küçücük bir iyilik izi süslemez belleğini. Bu nedenle buradaki gölgesi bunca öfkeli. Yeryüzünde kendini kral sanan birçok kişi buraya gelince domuzlar gibi pisliğe bulanacak. Ardında hor görüden başka bir şey bırakmayacak. Cehennem 8. Kanto. Her şey bir rüya olsa. Mavi elbiseli melek. Her şeye rağmen silinmeyen bazı amellerinin karşılığı olarak bizimle konuşabiliyorsun. Tamamen azaba gömülmedin. Ne olacağını sen de bilebilirsin. Kur'an'da o kadar çok okudun ki Allah adil-i mutlaktır. Her kim zerre kadar hayır işlemişse onu görecektir. Zilzal Suresi 7. Henüz asıl mahkemeye çıkmadın. Gizli şeylerin açıklanacağı gün gelince muhakemen yapılacak. Burası bekleme yeri. Asıl korkman gereken amellere gelmedik daha. İrkildi. Melek devam etti. Her namaza gittiğinde, her cami çıkışında, evde, mağazanda, her ağzını açtığında milyonlarca karınca bile ezmeyen mümine kafir dedin, hain dedin, sadece oğluna ve kızına değil, milyonlarca masuma terörist dedin. Ama onlar darbe yaptı, masum insanları öldürdü. Gözünle o dediklerini yaptıklarını gördün mü? Evet, televizyonda gördüm. Oğlun o dediğini yaptı mı? Hayır, o akşam beraberdik. Gelinin yaptı mı? O hafız, Kur'an hocası, nasıl yapsın? İşte o milyonlar da senin kızın ve oğlun kadar masum. Ama sen onların her birine yüzlerce defa iftira atmışsın. Müminlere kafir ithamını kader sana iade etti. Alnına mühür olarak kazındı. Daha dünyadayken hayatını kararttın. İmanını şeytanın rüzgarına saldın. Şimdiki bedel bu. Bir de her bir iftira attığın insana ayrı ayrı bedel ödeyeceksin. Varsa kalan iyiliklerin onlara dağıtılacak. Yoksa onların günahlarını teker teker her biri adına yükleneceksin.
Bir an yine rüyada olmayı hayal etti. Bir rüya olsa ve bu rüyadan uyansa, oh be ne korkunç kabusmuş diyebilse, geçmişini telafi etse. Melek içinden geçenlere cevap veriyordu. Dünyadaki her uykunuz bir vefattı. Geceleyin sizi vefat ettiren ve gündüz ne yapıp ettiğinizi bilen O'dur. Gündüz sizi kaldırır ki belirlenmiş ecelinizi tamamlasın. O sürecin sonunda da dönüşünüz O'na olacak ve O size yaptıklarınızı bir bir bildirip karşılığını verecek. En'am Suresi 60. Her uyandığında bir ölümden uyandın. Uyandırıldığın her yeni sabahla yapamadığını geriye gidince yapabileceğini sanıyorsun. Rabbimiz her yeni soluğu kirli nefesleri temizlemek için lütfeder. İş işten geçmiş gibiydi. Geri dönememe, telafi edememe müthiş bir azaptı. Bu korkunç felakette yalnız olamazdı herhalde. Hayattayken beraber olduğu kimselerin durumunu öğrenmek istedi. Peki bizim imam, diğerleri, camidekiler hepsi yanılıyor olabilir mi? Onlara ne olacak? Senin gibi yapan herkes. Biz almaya geldiğimizi biliriz. Senin hesaplarını biliriz. Başkaları hakkında hüküm veremeyiz. İlk melek: Sen ve senin gibiler yalnız değilsiniz. Çoğunluğu ve kalabalıkları yanılmaz sandınız. Sorgulamadan peşlerine düştünüz. Güçlü olmak için zayıfları ezenlere destek oldunuz. Zayıfların haklı olabileceği hiç aklınıza gelmedi. Siyah elbiseli melek: Sana teselli olacaksa merak etme. İnsanların çoğu böyle ve Kur'an tilavetine başladı. İnsanların çoğu cahillik ediyor. En'am Suresi 111. İnsanların çoğu zanna uyuyor. Yunus Suresi 36. Yeryüzünde olanların çoğuna uyacak olursan seni haktan ve doğru yoldan saptırırlar. En'am Suresi 116. İnsanların çoğu yoldan çıkmış fasıklardır. Araf Suresi 102. Çünkü insanların çoğu aklını kullanmıyor. Ankebut Suresi 63. Diğer melek sürdürdü. Kalabalıkların yanlışta veya günahta bir araya gelmesi o yanlışı veya günahı sevap yapmıyor. İhtiyar halıcının ümitsizliği koyulaşıyordu. Misafir olduğu ülkedekileri merak etti. Peki bu gavur mezarlığındakilerin durumu nasıl? Çoğu kafir, benden beter olmalılar. Onların gördüğü azap seninkini hafifletmez. Biz dün gömülenleri biliyoruz. Seninle başladık. Onlardan da karşılayacağımız var. Beni de yanınıza alır mısınız? Meyyit izin verirse görebilirsin.
Dün senden sonra gömülen yaşlı çiçekçiye gidiyoruz. Adına bakınca gayrimüslim olduğu anlaşılıyor. Herhalde ateşler içindedir. Domenico dediler ona. Bana gelince İsa'nın bahçesine yardım etsin diye seçtiği bahçıvan gibi söz ediyorum ondan. Cennet 12. Kanto. Diyor VeyselAyhan, Meleğin Göründüğü An serisinin Çoğaltma Tutkusu bölümünde. Devamı gelecek.